Yeterli bu kadar. Süper görünüyor. Şimdi çıkar bakalım şu kabanı üstünden.
Kabanımı çıkarayım.
Evet, kabanını çıkar.
Niye?
Ben istiyorum çünkü. Hey. Ben beni öp dedim mi sana? Ha? Girişken köle. <laughs> İzin veriyorum, öpebilirsin.
Mahir, diri diri gömüldüğü mezarda geçen her saniyenin hayatını sona erdirmeye biraz daha yaklaştırdığını hissederken, nefes almakta zorlanmaktadır. Çaresizlik içinde geçen dakikalar sonunda, hiç beklemediği bir anda ona uzanan bir yardım eli, bu karanlık kaderi değiştirmek üzeredir. Ancak Mahir için ölümden kurtulmak, onun için bambaşka bir mücadelenin başlangıcı olacaktır. Mezardan çıktıktan sonra Mahir, kendisine kurulan bu tuzağın arkasında kimin olduğunu öğrenmek için harekete geçer. Peşindeki izleri takip ederken, geçmişin gölgelerinden çıkacak büyük bir gerçekle yüzleşmek zorunda kalacaktır. Bu tuzağı kuran kişi, sadece Mahir'in hayatını değil, tüm Yılmaz ailesinin kaderini değiştirecek bir adım atmıştır. Bu zorlu süreçte Mahir, babasına verdiği sözü yerine getirir ve kanıtları ortaya koyarak Raşit'in yerine başkomiser olarak atanır. Ailesi için bu büyük bir gurur kaynağı olurken, aynı zamanda Mahir'in artık çok daha büyük bir sorumluluk taşıdığı anlamına gelmektedir. Yılmaz ailesi bu terfi ile sevinç gözyaşları dökerken, düşmanları Mahir'e yeni tuzaklar kurmak için harekete geçmiştir. Bu mutlu günleri kutlamak isteyen Asaf, aileye özel bir sürpriz yaparak hep birlikte çıkacakları bir tatil planlar. Ancak kimse, bu tatilin sadece bir dinlenme kaçamağı olmadığını, aslında büyük olayların ve kaosların başlangıcı olacağını tahmin edemez. Gülizar ve Kürşat, tatilde kendilerini bekleyen tehlikeden habersizken, karanlık bir düşman, intikam almak için harekete geçmiştir. Yılmaz ailesi ve onların etrafındaki herkes, bu tatilde hayatlarını değiştirecek bir olaylar zinciriyle karşı karşıya kalacaktır.